Yaşa be.
Kim o?
Selamünaleyküm erkek.
Aleyküm selam.
Ne yaptınız?
Ne yapalım ya sen?
Sen neredesin ya?
Bugün aniden gittin ya.
Sorma, bugün ortalık karıştı, ortalık kelamın bağına döndü. Nasılsın hanımefendi?
Nasıl olayım?
Kızım gitti mi?
Gitti.
Ha. E
Aniden gittin ya.
baş başa kaldınız siz burada.
Ya ama
Ee?
İki tındık, fınfık.
Süleyman ya.
He?
Daha şimdi girdim ya.
Tamam, şuraya otur. Sen neredeydin?
Şimdi girdim, şimdi.
Nereden? Nereye girdin?
Odamdaydım.
Ha, aman babam başka yerlere girme sakın. Canını yerin. Ne yaptınız?
Ne sen hani git, erken geldi.
Vallahi.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım ya, bir yaptığım yok.
Bitti mi görev? Yaşayacağım.
Evet. Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşamınız güzel olsun. Nasılsınız kardeşler?
Yemek yiyecek mi?
Yok, yemek hazırlıyorlar şimdi, orada yiyeceğim. E ne yaptınız?
Ne yapalım?
Kim vardı?
Kimse yoktu.
Bugün kimse yok muydu burada?
Murat geldi gitti.
E
İşte öyle.
Ela kaçta gitti?
Saat beş buçukta falan gitti.
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz böyle? Sessiz sessiz.
Ama Süleyman boktan şeyleri konuşma, ben derde dert kası kasabı bilmem ne kayısı diye bir laf oldu. Ben hastalığından koşuyorum, onu düşünmüyorum. Onlar senin olsun.
Ya sen ne, ne yapıyorsunuz dedim. Bir şey mi dedim ben sana? Kötü bir şey söylemedim.
Sen gönderiyorsun başka yer.
Hayır, başka bir şey döndürdüm falan yok.
Allah Allah, ne yapalım?
Vallahi senin aklın fikrin neredeyse.
Bir yaptığım yok.
He?
Murat deminden buraya gözlüğünün camını kaybetmiş yok. Buraya da düşüttü mü diye bakıyoruz yok.
Nerede? Allah Allah.
Gözlüğün camı nerede düştüyse düşmüş, aray aray mualı mualı mualı.
Kim düşürdü ki acaba?
Kendi düşürtmüş, kim düşürelim gözündeki gözlüğünü?
Ya bu heyecan, bu sinir, bu stres böyle fazla iyi değil anam. Bir sakin ol ya. Bir şey, kötü bir şey demedik. Ne yaptınız, ne ettiniz dedik ya.
Ne yaptınız diye, ne yaptınız diye, bu gavur peşine
Ondan sonra yani Allah Allah. Bugün eski videolara baktık öyle. Hatıra olanlara kal, izledik mi izledik. Bu kral racon kesmiş, sen oradan atar yapmışsın. Bunları izledik bugün, güldük, kahkaha attık yani. Sizi özlediğimiz için geldim iki dakika göreyim dedim. Ben de ne yapayım, ben de insanım be, ben de seviyoruz. Niye göz kırpıyorsun?
Gözlerim yanıyor.
Niye?
Vallahi yanıyor, tutuşuyor gözlerimin içi.
Allah Allah.
Sağ gözüm daha çok.
Bir iş var ama neyse, ben çözeceğim bu işi.
Eyvah, eyvah.
Bu iş. Sen ne yaptın abi? Bırak onu. Sen ne yaptın?
Ha?
Sen ne yaptın?
Yiyor, yiyor, kalkıyor, yiyor, yiyor, kalkıyor bu. Yaptı.
Ne yapacak adam başka?
E bir şey yapmıyor işte bu.
Adam ne yapacak başka baba?
Ya gözüne tiken olduk ya.
Bak görüyor musun bak bu abi. Dün başka bir şapkaydı, bugün başka. Ya bana uydurtma bu belayı, uydurtma, uyacak yer geziyor zaten.
Şapka yeni mi aldı bu?
Kaç tane on tane şapka vardı. Dün tepesini bağlamıştı, kesmiş de bu da başka. Demek ki kötü oldu.
Onu yapamamış o zaman.
İş güç yaptım işte, sürgeç bilmem ne yaptırdı rahmetlik.
Mazot şey yapmış o zaman bu. Şimdi şapkayı ayarlamış ya.
Ne diyor?
Dün başka şapka vardı diyor. Bugün başka şapka var diyor. Dün şapkan başka mıydı?
Dokuz, dokuz tane şapka var.
Dokuz tane şapkası varmış adam. Ne yapsın?
İkisini de Murat'a verdim.
Allah aşkına.
Ya.
Murat'a. Tabii Murat kıymetli. Murat verilmedi.
Şapkayı kaybettim diyor.
Nereye kaybetmiş?
Bugün de bir şeyle arıyordu burada. Ben ne arıyorum?
Gözlüğün camını.
Gözlüğün camını kaybetmiş, camını. Damısına bir, camısına bir. Berkuş da
Gözlük camının da şey yokmuş. Bir daha varmış gününe almasını.
senin, senin erkek eve koli almış, şey almış. Kargo almış bir sürü. Kar, kargocu diyorum ya abla ne olur kapıyı aç. <laughs> Kim?
Şey telefon açtı bana. Berkay.
Ne diyor?
Maşallah hep çöp diyor bunun diyorlar diyor. Anasının lafı bu.
Öyle mi diyor?
Geldi geldi karakola diyor masanın üstünde yolu diyor. Hep işe, bir işe yarıyor yok hep çöp diyor.
Allah aşkına.
Vallahi böyle diyor. Dişini elma ısırınca dişini çıkartmış.
Ha, gördün mü kral? Berkay'ın dişi çıkmış.
Yok ya.
Yutmuş herhalde bir de dişi. Diş de yok.
Elmayı ısırırken çıkmış.
Yutmuş mu?
Diş de yok.
Yutmuş mu?
Yutmuş yutmuş.
Çıkar götünden.
<laughs>
Hep bunlar çöp diyor. Gelen karakola bir şeye yaramaz diyor.
Adam o anasının lafı, anası öğretmişti ona.
Anasının lafı. Ha.
Ne olacak?
Ben çok özledim diyor, yarın size geleceğim diyor. Ben de yarın sabah kahvaltıya gelin dedim.
Ha. İyi demişsin.
Ben sizi çok özledim diyor.
Allah aşkına.
Vallahi öyle diyor.
Yarın babası nöbetçi mi?
Yarın nöbetçi değil, gece nöbetçi, sabah gelin.
Ha.
Bir daha mı geleceğim bilmiyorum. Gelecekler yarın dedi. Bir daha bir daha çene yapma dedi. Ben kere de gelsin, on kere de gelsin. Çıktı gitti.
Gelmek istemiyor.
Bir daha akşamüstü geleceğimiş, bir daha yine geleceğimiş. Öyle diyor. Ya vallahi.
Ne istiyor bu çocuk, ne istiyor yani? Yani bir yere gitmeyeyim, bir yere etmeyeyim diye yani şuraya gelse otursa etse ne, ne var ya?
Ben de ıspanaklı ekmek yapacağım dedi.
Yap yap. Afiyet olsun. Bal olsun, yersiniz işte.
Sen?
Ben de yerim inşallah.
O şey dedim, yiyin dedim, bir kalk şey vardı ya.
Yarın sabah çıkabilirsek sağ salim yeriz.
İnşallah Allah'ın izniyle şu lafın tadı tuzu olsun biraz.
Allah'ın izniyle.
Peki Allah'ın
Allah'ım. Ezanlar okunuyor yine kralım.
Allah kabul etsin, namazlarınızı kılın.
Ezan okundu mu?
Dualarınızı edin. Okunuyor işte.
He?
Ezan okunuyor, okunuyor. Ezan okunuyor da.
Salacağım ben.
Herkes okunuyor da anlayan var, anlamayan var.
Namazı kılalım.
Ne yapacaksın? Siz namazınızı kılarsınız.
Ne hazırlıyor lan?
Ya bizim kızlar gidiyor.
İşte ne yediyor?
Tayinen sabah börek çörek yapmışlar. Şimdi de öyle bir şeyler yaptılar. Lan sabah çok kötü oldu ya. Ne güzel bugün sabah nöbetime gitseydim akşam gelecektim.
Sabah gitseydin madem öyle.
Ya ne bileyim ben.
Sana telefon açarlar derdim ha.
Kalkamadık. Neyse. Hayırlı olsun. Boş ver, böyle de daha iyi. Canımız sağ ya. Şimdi artık gündüzdeyim.
Artık gündüze mi dönecek?
Pazartesi sabahtan itibaren gündüzden devam edeceğim.
İnşallah.
Gündüz, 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 gündüz karışık olacak. Bizim işler böyle. Türk polisi yakalar demiş. Kralım sen şimdi git namazını abdestini al, namazını kıl. Allah'ım sizleri korusun ya Rabbim sizlere böyle her e, namazlarınıza bizlere de dua edin.
Ben sana dedim.
E, kime?
Şimdi şey çok sağ.
Niye dedin? Şimdi video bitirip gideceğim zaten. Neyse Boncuk Hanım sen de namazını kıl. Allah'a emanet ol. Ee, ben ufaktan kaçarım. Ee, benden bir isteyar, istirap isteğin var mı?
Ya bu çanımı geliyor, bıktım usandım oğlum ya.
Ya anneciğim ya ne yapalım şimdi kardeşim, ben de beni dişin mişin derken yapacak bir şey yok yani, bu olacak şey, toparlayacak ben.
Olmuyor böyle ya. Dudaklarım ağzıma kaça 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 şaşırttım ya. Çenem ağrıyor. Burayı bunun acısı bir yandan o bir yandan.
Çenen yeni mi ağrıdı?
Böyle tut, tut, bu ağzımda bir şey olmayınca çenemi, dudaklarım ağzıma kaçıyor boyuna.
Ama bak bana, beni şüphelendiriyorsun, tuttu diyorsun. Kim tuttu ağzını?
Tutmuyor, tutan olmayınca değil, ağzımı böyle diş olmayınca içinde. Çok zor ya, vallahi Allah göstermesin ya.
Birisi tuta, birisi tutan olması mı lazım dişini?
Çenem ağrıyor gece gündüz.
Şöyle çeneni böyle tutup yapacak.
Ya diş olmayınca diş çene bir yere gelmiyor ya. Bırak şöyle şeyi! Manyak! Sen çok şey piçmişsin lan, vallahi billahi bak sen bunu bana.
Estağfurullah.
Piçlikten başka bir bildiğin yok senin.
Asla. Şimdi evde yalnızsınız, namazlar kılınacak.
Ben abdest alacağım, git ezan okundu. Hadi Allah'a emanet, güle güle git, güle güle. O çamaşırları yenge düzelttim düzeltmedim, atmasın çöpe.
Allah'ım kabul etsin. Bir kere geleceğim, bir kere göreceğim. Senin adın Boncuk muydu?
Hadi bakalım.
Ah benim tatlım vallahi billahi. Bak. Ah gülüm benim, hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Ne var bayım?
Hayırlı Ramazanların olsun.
Ne var bacaklar?
Cumaların mübarek olsun. Tatlılığın, huzurun bol olsun inşallah. Abdestini al.